Merhaba arkadaşlar. Bugün e, logaritma konusunu birlikte işleyeceğiz. E, bunun için öncelikle e, üstel fonksiyonların ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Onu açıklayarak konumuza başlayalım. A e, birden farklı pozitif bir reel sayı olmak üzere fx eşittir a üzeri x şeklindeki ifadelere üstel fonksiyon diyoruz. Yani fx eşittir beş üzeri x bir üstel fonksiyondur. Ya da fx eşittir iki üzeri x eksi bir bir üstel fonksiyondur. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli şey şuradaki tabanın negatif olmamasına dikkat etmemizdir arkadaşlar. Yani fx eşittir eksi üç üzeri x şeklinde yazılan bir ifade bir üstel fonksiyon olarak kabul edilmemektedir. Onun için şuradaki tabanın pozitif olmasına dikkat etmeliyiz. Peki logaritma dediğimiz şey arkadaşlar, şurada fx eşittir a üzeri x üstel fonksiyonunun ters fonksiyonuna biz a tabanına göre logaritma diyoruz. Yani fx eşittir a üzeri x ise f üzeri eksi bir x eşittir logaritma a tabanda x şeklinde olur. Şuradaki en önemli olay, dikkat etmemiz gereken şu logaritmanın temel eşitliği dediğimiz olaydır. Yani y eşittir a üzeri x ifadesinde şu üstel ifadeyi yalnız bırakmak istersek bunun için uygulayacağımız şey şu üstteki x eşittir logaritma şu a tabanında y şeklinde yazılır. Değerli arkadaşlar, logaritmanın ana kısmı, dikkat edilmesi gereken temel şey burası. Eğer bunun üzerin, bunun üstesinden gelebilirsek her türlü eşitliği rahatlıkla kurabiliyoruz. Yani şunu ifade edelim. Diyelim ki y eşittir beş üzeri x ifadesinde şuradaki beş tabandır, x üstür, şu y de bildiğimiz bunun değeridir. Şu üçü arasında daima eğer ilişki kurmak istersek ancak ve ancak diyoruz, şuradaki üst ifadesi x eşittir diyoruz, logaritma yazıyoruz. Ondan sonra taban beş olduğu için şuraya beş ve şu logaritma değeri y olduğu için y şeklinde yazıyoruz. Ya da tersten yazdığımız zaman x eşittir logaritma beş tabanda y ifadesinde şuradaki y'yi yalnız bırakmak istersek yine bir, iki, üç şeklinde yazıp şuradaki beş tabanı şuraya taban olarak getirilerek şu eşitlik elde ediliyor. Bütün logaritma olayı bunun üzerine kurulmuştur.
Değerli arkadaşlar, tekrar dikkat ettiğimiz şey şu. Fx eşittir a üzeri x ise bu fonksiyon tersi f üzeri eksi bir x logaritma a tabanda x şeklinde yazılır. Ya da y eşittir a üzeri x ise x eşittir logaritma a tabanda y şeklinde şu eşitlik kurulmuş olur. Yani dikkat etmemiz gereken şu ve şu iki olaydır. Buradaki bazı örneklere bakalım. Örneğin iki üzeri x eşittir dört ifadesinde şuradaki x'i bulmak istediğimiz zaman hemen x eşittir diyeceğiz. Yalnız şunu sayarsanız daha rahat olur. Şu iki, şu x, şu da dört. X eşittir diyoruz logaritma. Dikkat edin, tabanımız iki olduğu için iki tabanında dört şekilde ifade edilecektir. Şu B seçeneğine baktığımızda iki üzeri x eşittir beş ise şuradaki ifadeyi biz logaritmik olarak ifade etmek istesek x eşittir, şurada logaritma yazıyoruz. Hemen şunu soruyorum. Taban kaçtır? iki. iki tabanında beş şeklinde ifade edebiliyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli şeylerden biri şudur arkadaşlar. Logaritmaya niye ihtiyaç duyuldu? Şu birinci örnekte iki üzeri x eşittir dört yazıldığı zaman şunu biz iki üzeri x eşittir iki üzeri iki yazabiliriz. Yine üslü sayı bilgimizden burada x'in iki olduğunu görebiliyoruz. Diyelim ki şöyle bir soru olsun. İşte üç üzeri x eşittir seksen bir ifadesinde x'i bulmak istediğimiz zaman şunu üslü sayı bilgimizi kullandığımızda üç üzeri x eşittir üç üzeri dört şeklinde yazılır. Burada x eşittir dört elde edilir. Ancak şuna dikkat edelim. Şurada iki üzeri x eşittir beş olduğunda x kaçtır? Hemen birazcık matematik bilgimizi kullandığımızda eğer şu x iki olmuş olsaydı iki üzeri iki dört olmuş olacaktı. Eğer şuradaki x üç olmuş olsaydı iki üzeri üç sekiz olmuş olacaktı. Bu durumda x'in ancak iki küçüktür x, o da küçüktür üç şeklinde bir şey olduğunu bulabiliriz. Ancak iki ile üç arasında da sonsuz tane değer olduğuna göre, reel sayı olduğuna göre x'i bilmemiz mümkün değildir. İşte matematikçiler Şu x'i bulmak için buldukları yol ya da kullandıkları yöntemin adına logaritma adı veriliyor. Bize x'in kesin değeri lazım ise, yani aralık değil de kesinlikle x değeri lazımsa bu durumda yapacağımız şey iki üzeri x eşittir beş ifadesinde tekrar sayıyorum. bir, iki, üç. Bu durumda x eşittir logaritma yazıyorum. Tabanımız kaçtır? iki. Nedir buradaki değerimiz? beştir. Demek ki x'in değeri matematiksel eşitlik olarak istendiğinde iki tabanda beş şeklinde ifade ediliyor. Kısaca arkadaşlar buraya kadar anlattığımız şeyde özellikle ifade ettiğimiz şey bir üslü ifadede üst ifadesinin bulunması işlemidir logaritma dediğimiz. Şimdi şuradaki eşitliklere dikkat ettiğimizde arkadaşlar logaritma x tabanda y ifadesi verildiğinde burada dikkat edeceğimiz iki tane önemli şey vardır. Birincisi şuradaki x'in taban olduğunu biraz önce ifade etmiştik. Buradaki taban kesinlikle pozitif olmak zorundadır. Yani buradaki tabanın negatif olması söz konusu değildir. Aynı zamanda buradaki taban bir de olmamalıdır. Yani biz taban bir olamaz, taban pozitiftir. Aynı zamanda y de pozitiftir. Bu ifade logaritmanın tanımlı olması için kullanılan şeydir. O zaman şuradaki eşitlikler verildiğinde bize şu denklemleri çözün dediği zaman şu denklemleri çözdüğümüzde bulduğumuz x değerleri, örneğin şu A'daki logaritma üç tabanda x eksi iki eşittir iki denklemini çözdükten sonra dikkat etmemiz gereken en önemli şey bulduğumuz x değeri şuradaki ifadeyi negatif yapmamalıdır. Logaritma denklemleri çözüldükten sonra o bulunan logaritma denkleminin e, D, x değerlerinin şuradaki denklemi sağlayıp sağlamadığı kontrol edilmek zorundadır. Aksi takdirde burayı negatif yapan bir değer olursa sonuç tanımsız olacaktır. Şimdi şu denklemleri çözmeye kalkışalım. Biraz önce şunu vurguladım. Şuna dikkat edin. Yine e, ifade edeyim. A üzeri x eşittir b yazıldığında şu üstel ifadeyi biz logaritmaya çevirirken şöyle bir yol kullanıyoruz. Şurada üst dediğimiz şey x eşittir logaritma tabanımız a'dır. A tabanda b şeklinde yazılıyor.
Aynı şekilde x eşittir logaritma a tabanda b yazıldığı zaman şuradaki ifadeyi bulmak için ya da buradaki logaritmadan kurtulmak için şu a tabanını x'in altına yazıyoruz ve şu şekilde çeviriyoruz. Yani şunu belirtirsek diyelim ki x eşittir logaritma a tabanında y dediğimiz zaman şu logaritmadan kurtulmak istiyorsak direkt şunu yapıyoruz. Şuradaki y'ye dikkat edin. Y eşittir taban a olduğu için a x'e a üzeri x şeklinde logaritmalı ifadeyi üstel ifadeye çevirip varsa orada bir bilinmeyen o bilinmeyeni bulmaya çalışıyoruz. Şimdi şurada üç dört tane örnek vardır. Bu örneklere birlikte bakalım. Önce birinci örneğimize bakalım. Logaritma üç tabanında x eksi iki eşittir iki ise x'in değerini istiyoruz. Şuna dikkat edelim arkadaşlar. Şurada dikkat edin, taban üçtür. Logaritma x eksi ikinin değeri de iki olarak verilmiş. O zaman şu bir, iki, üç diye saydıktan sonra şu üçü taban olarak buraya attığımızda x eksi iki eşittir üç üzeri iki olmuş olacak. Bu durumda x eksi iki eşittir dokuz olur. ikiyi diğer tarafa attığımızda x eşittir on bir elde etmiş oluyoruz. Demek ki bu denklemi sağlayan x değerinin on bir olduğunu görüyoruz. Ancak hemen hızlıca şuna da dikkat ediyoruz. on bir bıraktığında şuranın negatif olmaması gerektiğine dikkat etmemiz gerekiyor. Benzer şekilde şu sorulara bakalım. En, e, şuraya bir geri dönelim biz en iyisi. Bir dakika şöyle bir geri gelelim. Ee, şu B seçeneğine arkadaşlar dikkat edelim tekrar. Taban beştir. Şu denklemi çözmeye çalışıyoruz. Bakın sayıyorum, taban şuradaki değer. O zaman şu değer logaritması alınan değer iki x artı bir eşittir. Tabanımız beş olduğu için beş taban olarak buraya geçer. beş üzeri üç olarak yazılır. Burada iki x artı bir eşittir. beşin küpü yüz yirmi beştir. Biri diğer tarafa attığımızda iki x eşittir yüz yirmi dört olacaktır. Her iki taraf ikiye bölündü. X eşittir altmış iki. Aradığımız x'in değeri olmuş olacaktır. Hızlıca şöyle bir gözden geçiriyorum. X bunu negatif yapmadığı için aradığımız çözüm kümesi altmış iki olacaktır. Aynı şekilde Şuradaki C seçeneğini çözdüğümüzde hemen artık anladık. Tabanı direkt e, logaritmadan kurtarmak için kırk dokuz eşittir. Tabanımız x'ti. X'in karesi olacaktı. Neyin karesi kırk dokuzdur? Buradan x yedi de olabilir veya x eksi yedi de olabilir. Şunu biliyoruz. Taban negatif olamaz ve taban bir olamaz. Dolayısıyla şunu alamayacağımız için aradığımız x'in değerini yedi olarak kabul ediyoruz. Diğer örneğimiz şu D seçeneğinde verilen logaritma iki tabanda üç x eksi bir eşittir eksi bir denklemini çözmek istiyoruz. Buradan şuna dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Tabanımız ikidir yine. üç x eksi bir eşittir. Şu tabanı buraya attığımızda iki üzeri eksi bir olacaktır. Buradan üç x eksi bir, bir bölü iki olacaktır. Eksi biri buraya attığımızda üç x eşittir bir bölü iki artı bir. üç x eşittir payda eşitlediğimizde üç bölü iki. Şu üçleri sadeleştirdiğinde x eşittir bir bölü iki aradığımız denklemin çözümü olur. bir bölü iki yerine bıraktığımızda şu içerideki ifadeyi negatif yapmayacağı için aradığımız x değeri bir bölü iki olmuş olacaktır. Değerli arkadaşlar, bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum burada. Bunu üslü sayı bilgisinden biliyoruz. Bir sayının eğer a sıfır değilse bir sayının a üzeri sıfır daima bire eşittir. Şimdi bu eşitlikte biraz önce çözdüğümüz şu kavramı kullandığımızda a üzeri x eşittir y iken şuradaki x'i aldığımızda x eşittir logaritma taban nedir? A tabanında y şeklinde yazılıyor. Şurada a sıfırdan farklı olmak üzere a üzeri sıfırın daima bir olduğunu biliyoruz. Şuradaki eşitliği şunun için kullandığımızda sıfır eşittir logaritma a tabanında bir olur. Dikkat ederseniz arkadaşlar şurada şöyle bir eşitlik elde ettik. Logaritmada taban ne olursa olsun birin logaritması daima sıfırdır. Bunu çok sık karşımıza çıkıyor. Herhangi bir tabanda birin logaritması sıfırdır. Yani logaritma beş tabanda bir dediğimiz zaman neye eşit olacaktır? sıfır. Logaritma iki bölü üç tabanda bir neye eşit olacaktır? sıfır. Logaritma yedi tabanda bir yine sıfıra eşit olacaktır. Birinci logaritmada kullanacağımız işlem bu.
İkinci bir eşitliğimiz a üzeri bir daima a'ya eşit olduğunu biliyoruz. Logaritmanın temel eşitliğini burada kullandığımızda, yani şuradaki biri çektiğimizde bir eşittir logaritma tabanımız a'dır. A tabanda a şeklinde yazılır. O zaman logaritma a tabanda a daima biri verecektir bize. Buradaki a'nın ne olduğu önemli değildir. Yani şuna dikkat edelim. Logaritma iki tabanda iki eşittir birdir. Logaritma beş tabanda beş eşittir birdir. Logaritma iki bölü beş tabanında iki bölü beş eşittir bir olacaktır. Bunlar da logaritmanın iki önemli özelliğidir. Şu örneğimiz, E'deki örneğimize dikkat edersek, şuraya seçeneğinde logaritma yedi tabanda şöyle devam eden bir ifade sıfır olduğuna göre hemen şuranın ne olması gerektiğini görüyoruz. Buranın bir olduğunu görüyoruz. Bu durumda logaritma beş tabanında üç x eksi iki eksi bir eşittir bir olmak zorundadır. Buradan şu eksi biri bu tarafa attığımızda logaritma beş tabanında üç x eksi iki eşittir iki olacaktır. Artık logaritmanın temel eşitlik e, ilkesini kullandığımızda şu beş buraya taban olarak geçtiği zaman üç üzeri x eksi iki eşittir beş üzeri iki olacaktır. üç x eksi iki yirmi beş olacaktır. Buradan x'in dokuz olduğunu görebiliyoruz. Bunlar logaritmanın temel özellikleridir değerli arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi şurada aslında hem ikinci dereceden hem üslü ifade hem de logaritmayı içeren bir denklem bulunmaktadır. Bu denklemi çözerken arkadaşlar şöyle bir yöntem kullanalım. Şunların tamamını bu tarafa aldığımızda yedi üzeri iki x eksi yedi üzeri x artı bir artı on eşittir sıfır olacaktır. Şu denklemi ikinci derece denklemine dönüştürdüğümüzde yedi üzeri x'in karesi eksi yedi çarpı yedi üzeri x artı on eşittir sıfır olacaktır. Bu durumda değişken değiştirdiğimizde yedi üzeri x eşittir t olarak alındığında ifade şuna dönüşecektir. T kare eksi yedi t artı on eşittir sıfır olacaktır. Şu denklemi çarpanlara ayırma yöntemi kullanarak çözdüğümüzde, yani t'ye t alalım. Şu onu da eksi beşe eksi iki olarak seçtiğimiz zaman şu ikinci derece denklem bilgisinden t'nin şu ifade t eksi beş çarpı t eksi iki eşittir sıfır konumuna gelecektir. Buradan t eşittir beş veya t eşittir iki olacaktır. E, t dediğimiz şey yedi üzeri x eşittir beş veya yedi üzeri x eşittir iki olacaktır. Logaritmanın temel eşitliğini kullandığımızda şuradan x eşittir logaritma yedi tabanda beş veya logaritma yedi tabanında iki ifadesi elde edilmiş olacaktır. İşte şurada çözümde olduğu gibi çözüm kümesini elde etmiş oluyoruz. Değerli arkadaşlar, e, logaritmik bir fonksiyon verildiğinde biraz önce de kısaca bir değinmiştik. Şurada fx eşittir logaritma taban ve değer şeklinde verildiğinde bu tür ifadelerin en geniş tanım kümeleri bizden istenmektedir. Bu en geniş tanım kümesini bulurken dikkat etmemiz gereken şey şuradaki tabanın pozitif ve tabanın bir olmayacağını bilmemiz. Ayrıca şuradaki ifade, yani gx dediğimiz şey daima pozitif olmak zorundadır. Yani şurada A, B ve C seçeneklerinde verilen eşitliklerin ortak çözümü yapılarak en geniş tanım kümesini bulmamız, e, en geniş tanım kümesi bu şekilde elde edilir. Kısaca arkadaşlar, belki şu hx gx şeklinde yazıldığında biraz kaba görünebilir ama dikkat edeceğimiz şey şu. Logaritma A tabanında B denildiği zaman sadece şunu bilmeniz. B kesinlikle pozitif olacak. A da kesinlikle pozitif olacak. A tabandır. Ayrıca A bir olmayacak. Bu üç eşitliği aynı anda ya da ortak çözümü yapıldığında aradığımız çözüm kümesini elde etmiş oluruz. Şu örneğe bakalım arkadaşlar. Bize verilen fx eşittir logaritma x eksi iki tabanda x küp. Şurası biraz yanlış, e, yani yazım biraz kötü görülüyor. Ben bunu biraz daha düzgün yazarsam fx eşittir logaritma x eksi iki tabanında üç dediğimiz bir ifadedir. Dikkat edin, burada logaritmanın tabanı x eksi iki olarak görülmektedir. O zaman şu denklemi çözerken Yapacağımız çözümde x eksi iki pozitif olacak ve x eksi iki bir olmayacaktır. E bu durumda x eksi iki pozitifse ikiyi bu tarafa attığımızda x büyüktür iki olacaktır. X büyüktür iki dediğimiz şey şöyle sayı doğrusu üzerinde gösterdiğimizde şöyle eksi sonsuz artı sonsuz şurada iki ve x şu ikiden büyük olmak zorundadır. Şunu aralık olarak gösterdiğimizde çözüm kümesi dediğimiz ikiye sonsuz aralığı olacak. Ancak şu tabanı e, x yerine üç yazıldığında şu taban bir olacaktır. Yani x aynı zamanda üç de olmayacağı için eksi üç şeklinde yazdığımızda şu fonksiyonun en geniş çözüm kümesini bulmuş olacağız. Burada dikkat etmemiz gereken şey aralık yazarken arkadaşlar şu sonsuzların hiçbir zaman dahil olmayacağı. Çünkü sonsuz dediğimiz bir sayı değildir. Sonsuz dediğimiz ee, sadece bir kavramdır. Herhangi bir yer veya sayı değildir sonsuz dediğimiz şey. Onun için reel sayı olmayacağından çözüm kümesine dahil edilmez. Evet, bunu da bitirdik. Bu zaten yapılan çözümdü. Bir sonraki örneğimize bakalım. Değerli arkadaşlar, şuradaki örneğe bir bakalım. Logaritma, işte fx eşittir logaritma beş tabanda x artı iki şeklinde bir fonksiyon verilmiş ve bu fonksiyonun en geniş tanım kümesini isteniyor bizden. Bu durumda arkadaşlar taban zaten bir değil ve pozitiftir. Şurada taban beştir. O zaman yapmamız gereken işlem x artı ikinin pozitif olmasına dikkat etmemizdir. Bu durumda x büyüktür eksi iki olacaktır. Şu x büyüktür eksi iki biz aralık olarak yazdığımızda çözüm kümesi şu şekilde eksi iki sonsuz olarak alınacaktır. Aradığımız çözüm kümesi veyahut en geniş tanım kümesi dediğimiz şey. Değerli arkadaşlar, şuradaki örneğe dikkat edersek hem taban hem değer olarak bilinmeyen içermektedir. Ve buradaki bir ifadede bizden en geniş tanım kümesi isteniyor yine. O zaman yapacağımız şey arkadaşlar, şu taban x eksi beş pozitif olacak ve x eksi beş birden farklı olacaktır. Aynı zamanda iki x artı üç de büyüktür sıfır olacaktır. İşte şu iki eşitsizliğin ortak çözümü yapılacak. Yapılacak.
Şimdi burada arkadaşlar şu soruları rahat çözebilmemiz için sayı doğrusu üzerinde bunları göstermemiz daha kolaydır. Şu birincisinde x büyüktür beştir. Şuradaki ikinci eşitlikte üçü bu tarafa attığımızda ve her tarafı ikiye böldüğümüz zaman x büyüktür eksi üç bölü iki olacaktır. Bakın şöyle bir sayı doğrusu çizdiğimizde sayı doğrumuz şu olsun. Şurası artı sonsuz. Şurası eksi sonsuz. Birinci eşitlikte x beşten büyüktür. Şurası beş. X beşten büyüktür. İkinci eşitlikte x eksi üç bölü ikiden büyüktür. Ve şurada beşi bu tarafa attığımızda x farklıdır altı olacaktır. Yani şurada bir altı sayısı vardır. Bu altı sayısı da olmayacaktır. Dikkat edersek şu ikisinin ortak çözümü beşten büyük değerlerdir. Ancak bir dahil değildir. O zaman en geniş çözüm kümemiz şöyle beş sonsuz aralığı eksi şuradaki altı noktasında çıkarmış olacağız. Çünkü x altı olduğunda şuradaki tabanı bir yapmaktadır.